İtalya'da ve İsviçre'de uygulanacak bir ofsayt kuralı var. Karşı karşıya pozisyon daha fazla olacak. Hatta Burak hocamız da <laughs> daha söyleyemedim gerçi ama <laughs> erken bıraktığını. Belki onu da mutsuz etmiştir bu kural. Çünkü o da arkaya koşu yapmayı seven bir oyuncuydu. Bizim yani kaleciler için dezavantajlı denebilirim. Bence daha fazla pozisyon yaratacak. Tabii futbolda kaleciler dezavantajlı kişiler. Kaleciler her zaman kalecinin üstüne oynanıyor aslında bu oyun. Çünkü işte toplar, yeni nesil toplar sürekli teknolojiyle geliştiriliyor ama bizim eldivenlerimiz aynı. İşte topların daha hızlı gitmesi için işte veya üstleri mesela bazı markalar üstleri parlak, bazıları daha böyle sade yapıyor. Bizim mesela sevmediğimiz toplar parlak olan toplar. Çünkü tutulmuyor gerçekten. İşte toplar hızlanmaya başladı. İşte kurallar değişiyor. Neden? Çünkü gol daha fazla gol görmek istiyor insanlar. Çünkü futbolun meyvesi gol. Biz futbolun aslında kötü çocuklarıyız. Çünkü biz gol olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Yani yeni ofsayt kuralı da daha fazla gole sebep olacak bir kural bence. Bir sene sonra eğer bütün dünyada uygulanmaya başlanırsa yani kaleciler için dezavantajlı bir durum denebiliriz ama anlaşılabilir bir durumda. Çünkü herkes gol istiyor. Euro 2024 benim için tabii ki önemli. Bu sene benim için de hem takımımız için de önemli bir sezon olacak. Euro 2024'e gitmeyi ve orada oynamayı arzuluyorum. Euro 2020'de oynayamadığım için oradaki o atmosferi gördüm. Evet, oradaydım. Oynamıyordum ama atmosferi gördüm. Şimdi Euro 2024'te oynayan oyuncu olmayı çok istiyorum. Bunun için de aynı şekilde çalışmalarıma devam edeceğim ve daha çok üstüne koymam gerektiğini de biliyorum. Tabii ki çok değerli kaleci arkadaşlarımız var. Şu anda Euro 2024'te elemelerde ben oynuyorum ve önümüzde aslında büyük adımlar attık ve çok az kaldı aslında elemeleri geçip şampiyonaya gitmemize. Onun için de heyecanlıyım ayrıca, yani milli takım için de heyecanlıyım. Ama bu Euro 2024 ile benim için bitmeyecek. Ben Euro Dünya Kupası'nda da 2026'da da daha sonrasında belki 2028'e bile hedef koyacak seviyede kendimi iyi hissediyorum. Arda Güler çok büyük bir kulübe, yani dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesine transfer oldu. Ama gerçekten çok büyük bir yetenek. Ben de ilk gördüğüm anda onun ne kadar yetenekli olduğunu zaten anlamıştım milli takımda gördüğümüz, yani antrenmanda tabii ki maçlarda kendisini gösterdi ama canlı görmek tabii ki daha farklıydı. En dibi gördüğüm olarak düşündüğüm yer sakatlandığım maçtı.